Arkadaşlar. Bugünkü konumuz kümeler. Kümeleri soru çözümünü yapmadan önce bir kümelerle ilgili konu hatırlatması yapalım. Şöyle diyelim arkadaşlar. Küme neydi? Küme iyi tanımlanmış nesneler topluluğuna küme denir. Burada bizim altını çizmemiz gereken şey iyi tanımlılık. İyi tanımlılıktan kastı kişiden kişiye değişen bir şey olmamalı. Herkes için aynı olmalı. Mesela sınıftaki 5 yakışıklı erkek öğrenci, yakışıklılık kişiden kişiye değişebilir. O yüzden bu iyi tanımlı değildir. Bu küme belirtmez. Fakat aşağıda sınıftaki 5 erkek öğrenci dediğinde bu kişiden kişiye değişen bir kavram değil. Erkek öğrencilerin herkes için kabul edildiği için bu kişiden kişiye değişmediğinden bu küme belirtir. Kümelerin gösterimi Venn şemasıyla arkadaşlar. Venn şemasıyla gösterim şöyle bir daire çizeriz ya da dikdörtgensel bir şekil çizeriz. Bunun içerisine elemanların yazılmasıyla A, B yazılmasıyla oluşturulan kümedir. A elemanı eğer A kümesinin elemanı ise A elemanıdır, A şeklinde gösterilir. Değilse de üzerine mesela C elemanı değildir, eleman değildir, A kümesi şeklinde gösteririz. Liste biçiminde gösterim ise arkadaşlar A kümesi eşittir. Şu şekilde parantezler açılarak yapılan ve buraya da elemanların yazılmasıyla oluşturulan kümedir. Burada dikkat edin arkadaşlar, liste biçimi şu şekilde güzel. Şöyle yarım hilal şeklinde yazarsanız bu aralık belirtir. Bu şekilde değil, bu şekilde süslü bir parantez yaparak gösteririz. Ortak özellik yöntemi ise kümenin elemanlarının tamamını içeren bir özelliğiyle. Mesela nasıl olabilir? Haftanın günleri. Haftanın günleri. Bundan kastı nedir? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. 7 eleman. 7 elemanın tek tek yazacağına onun özelliği nedir? Haftanın günleri deyip ortak özelliğinden faydalanabilir. Boş küme, küme çeşitlerinde ise boş küme arkadaşlar, elemanı olmayan kümeye biz boş küme diyoruz. Ya bu şekilde gösterilir ya da liste biçiminin içine eleman yazılmamış halidir. Denk küme A ve B iki küme olsun arkadaşlar. A ve B kümenin elemanları birbirine eşitse, eleman sayıları birbirine eşitse denk. Eğer A ve B iki küme eleman sayısı da elemanlar da birbirine eşitse A eşittir B diye gösterilir.
Alt kümeye gelelim. Alt küme A ve B boştan farklı iki küme olmak üzere A'nın her elemanı, bakın her elemanı, dışarıda elemanı kalmayacak. Hepsi B'nin de elemanı ise A'ya B'nin alt kümesi denir ve A alt kümesidir B şeklinde gösterilir. Ya da şöyle diyebiliriz, B kapsar A'yı arkadaşlar. B kapsar A'yı, dikkat edin, B'nin tamamı A'yı kapsamış, yani içine almış. Ya da şöyle diyebiliriz, A altındadır B kümesinin. A kümesinin eleman sayısı n olmak üzere A kümesinin alt küme sayısı 2 üzeri n formülüyle bulunur arkadaşlar. Mesela bir A kümesi verelim. 1, 2, 3 olsun. Bunun alt küme sayısı nedir? 2 üzeri 3 yani 8 tanedir. Yazalım arkadaşlar. Boş küme 1, bir elemanın alt kümelerini yazıyorum. 2, 3, ondan sonra 2 elemanın alt kümeleri 1, 2, 1, 3, 1, 3, 2, 3 ve bir de kümenin kendisi 1, 2, 3. Sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane alt kümesi vardır. Her küme kendisinin alt kümesidir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A kümesi 1, 2, 3'üydü. Alt kümeler arasında yine 1, 2, 3 vardır. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Boş küme tüm kümelerin alt kümesidir. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısını kombinasyonla arkadaşlar. Mesela 5 elemanlı bir küme, 3 elemanlı bunun üzerinde diyelim. 3 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt küme sayısı kaç tanedir? 3 tane. O zaman ne diyoruz? Kombinasyon 3'ün ikilisi. 3'ün ikilisini kolay yapmak, daha sonra bunu teferruatlı inceleyeceğiz arkadaşlar. 3'ün ikili kombinasyonu 3 çarpı, formüle hiç gerek duymadan 2 tane açıyorsunuz. 3, 2. Sonra aşağıda 2, 1 diyorsunuz. İkiler birbirini götürür. 3 tane gördüğünüz gibi. İkinci kısmımıza geçelim. Öz alt küme. Bir kümenin kendisi hariç alt kümelerine öz alt küme denir arkadaşlar. Bizim az önceki kısmımıza gelelim. Bu haricindeki 1, 2, 3 haricindeki diğer alt kümelerine öz alt küme diyoruz. Buradan da eğer 3 elemanlı bir küme ise 2 üzeri 3 eksi 1'den kendisini çıktığımızda 7 tane neyi vardır? Alt kümesi. Evrensel küme, tüm kümeleri içine alan kümeye evrensel küme denir. En geniş küme arkadaşlar. Evrensel küme. Evrensel kümenin, bunu tümleyende aslında söyleyeyim. Evrensel kümenin dışında bir eleman olmadığı için evrensel tümleyeni boş kümedir arkadaşlar. Şimdi kümenin tümleyenini diyelim. Bir kümenin dışındaki elemanlara kümenin tümleyeni denir. Evrenselin dışında eleman olmadığı için boş kümeydi. Burada A kümesini söyleyecek olursak, A kümesinin dışındakilere A'nın tümleyeni üzerinde bu şekilde çizgiyle gösterilir. Dikkat edin, A kümesi ile A'nın tümleyeninin eleman sayılarının hepsinin toplamı evrenseli verir. Kümelerde işlemler arkadaşlar. Kesişim işlemi A ve B'nin ortak elemanlarının olduğu, ikisinde de var olan elemanların olduğu yere kesişim diyoruz. Birleşim işlemi ise bütün elemanlarının aynı küme içinde gösterimine birleşim diyoruz. Burada dikkat edin arkadaşlar. Ortak olan eleman kümeye bir kez yazılır. Yani bu kesişimdeki elemanları bir kez yazacaksınız. Fark işlemi A kümesinde olup B'de olmayanlara A fark B diyoruz. Bu şekilde gösterilir. Ya da bazı kitaplarda şöyle de görebilirsiniz. A araya tire koyar ve A fark B. Bu B fark A nedir? B'de olacak, A kümesinde olacak. Zaten burası da kesişim ortak elemanların olduğu yer. Şimdi bu söylediklerimizi not ile toparlayalım. Dedik ki n elemanlı bir kümenin 2 üzeri n tane alt küme sayısı vardır. Öz alt küme sayısı ise 2 üzeri n eksi 1 idi n elemanlı bir kümenin öz alt küme sayısı. Kendisini çıkartıyorduk. A ile A'nın tümleyeninin toplamı evrensel idi. Arkadaşlar n elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısını kombinasyonda buluyoruz. Mesela kombinasyon, burada bir tane daha örnek vereyim. 5'in üçlüsünü nasıl yaparım? 5'i 3 tane geriye götürüyorsunuz. 5, 4, 3. Altına da 3 vardı ya. 3'ü 1'e kadar açıyorsunuz. 3, 2, 1. 3'ler birbirini götür. 4'ten 2 gitti. 5 kere 2 ne oldu? 10 oldu. Bu şekilde soru çözdüğümüzde de zaten orada anlatırız. A birleşim B dediğimizde ise arkadaşlar bunlar yeni özelliklerimiz. A ile B'nin elemanını toplayacaksınız. Bir kümeye bir ortak eleman bir kez yazılacağı için kesişimi kümeden çıkartacağız. Eğer kesişim yoksa, boş küme ise, yani ayrık kümelerse zaten kesişim boş küme olduğu için A ile B'nin elemanlarını sadece toparlayacağız. A fark B'de ise arkadaşlar A fark B nasılıydı? A, B. A fark B buraydı. B fark A buraydı. Bu da kesişimiydi. Bunların hepsini toplarsanız birleşim olur. A ile A'nın birleşimi A, A ile A'nın kesişimi nedir? Yine A'dır. Çünkü aynı kümenin birleşiminde kesişimi de kendisidir. De Morgan, buraya dikkat edin arkadaşlar. De Morgan bizim için önemli bir özellik. A birleşim B'de, bunu mantık konusunda da söylemiştik. A'nın tümleyeni, B'nin tümleyeni birleşimse kesişime dönüşüyor. Öğrenciler genelde bu kesişimi yapmıyorlar. Arkadaşlar dikkat edelim. Eğer kesişim ise de birleşim yapıyoruz. Burada da dağılma özelliği diyoruz. A fark B, içeriye sırası önemli arkadaşlar. A fark B, B, A fark C şeklinde araya da ne geliyor? Birleşim. Bu kesişim için de geçerli. Bütün hepsini yazmak istemedim. Kesişim için de geçerli. A birleşim B arada kesişim. A birleşim C. A birleşim B, Buna birleşme özelliği diyoruz. Bunu arkadaşlar parantez önemli değil. Burada parantez önemli. Şurada A birleşim, B birleşim, C de diyebilirsiniz. Parantezleri direkt kaldırabilirsiniz. Bu kesişim için de geçerli. Eğer hepsi aynı yönlüyse ama biri birleşim, biri kesişimse dağılma özelliği yapıyoruz. Yukarıdaki gibi. Buna dikkat edelim. A birleşim B'nin değişme özelliği vardır arkadaşlar. Bunların yerini değiştirirseniz bir şey değişmez. Kesişimde de yine aynı. Arkadaşlar şimdi bir sorularımıza dönelim. Sorularımıza bir bakalım. Şöyle birinci soruya gelelim. Demiş ki aşağıdaki kümelerden hangisi küme belirtir? Karadeniz bölgesinin illeri. Arkadaşlar Karadeniz bölgesinin illeri küme belirtir. Çünkü kişiden kişiye değişmez yani. Okulun tecrübeli öğrenciler. Şimdi bakın. Tecrübe kişiden kişiye. Bana göre tecrübelidir, size göre tecrübeli değildir. Tecrübeli öğretmen kısmını alıyoruz. Rakamların çift olanlar. Çift olan rakamlar belirgindir. O zaman bizim cevabımız ne olacak? 1, 3. Ne demiştik? İyi tanımlı olması lazım. Tecrübeli de iyi tanımlığa girmez arkadaşlar. Geçtik. 2. Aşağıda A ve B kümelerinin Venn şemasıyla gösterilmiştir. A'nın eleman sayısı 3 tanedir. Arkadaşlar 1, 2, 3 doğru. A'nın eleman sayısı 3. Bak bu birleşim değil. B'nin eleman sayısı 1, 2, 3, 4. Topladığımızda 7 tanedir. Bu yanlıştır. Diğerlerine de bakalım. B'nin elemanları yıldız A, B, C'dir. Doğru. 1 elemanıdır A'nın doğru. 2 elemanı değildir B'nin. Evet 2 A'nın elemanıdır. Doğru. Cevabımız ne olacak? Ceyhan. Üçüncü sorumuz. Aşağıda Gelincik Sokağı'nın bir krokisi verilmiştir. Bu krokide apartmanların kümesi. Demiş ki A kümesi X Gelincik Sokağı'ndaki bir apartman. Hangileri ile ifade edilir? Şurası hangisiyle ifade edilir? Gelincik Sokağı'ndaki bir apartman. Gelincik Sokağı'ndaki apartmanlar olur. Ortak özellik. Tek tek apartmanların adını yazmış. İşte hastane apartmanı, Pınar apartmanı gibi. Bu da küme belirtir. Gelincik Sokağı. Gelincik Sokağı ama ne? Yani Gelincik Sokağı'ndaki ne? Bak Gelincik Sokağı'ndaki bir apartman demiş. Bu olur. Ama Gelincik Sokağı dediğinde Gelincik Sokağı'ndaki belki lambaları kastediyor. O yüzden olmaz. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? 1, 2. Evet. Geçelim dördüncü soru. <clears throat> Arkadaşlar bir eşitsizlik sorusudur. Eksi 5'i bir diğer tarafa bir de diğer tarafa attığımızda eksi 9 artı 5 küçük eşittir 2x küçük eşittir 3 artı 5. Eksi 9 5 daha eksi 4 küçük eşittir 2x küçük eşittir 8. Her tarafı 2'ye bölsem eksi 2 küçük eşittir x küçük eşittir 4. A kümesi neymiş arkadaşlar? A kümesi Bu kümenin x öyle ki bu arada x doğal sayılarmış. Bu aradaki doğal sayılar nedir arkadaşlar? 0, 1, 2, 3 ve 4. Dikkat edin. Doğal sayılar demiş x. O zaman kaç elemanı vardır? 5 tane elemanı vardır. 5. soruya geçelim. X öyle ki, bu çizginin anlamı öyle ki demek arkadaşlar. X öyle ki x 3'ten büyük tam sayılar olacak. Yani ne olabilir? 4, 5, 6, 7, sonsuza kadar, buna sonsuz küme de diyebiliriz arkadaşlar. Sonsuza kadar gider. K kümesinin en küçük elemanı 4'tür. Doğru. K kümesi sonlu kümedir. Yanlış, sonsuz kümedir. K kümesinin 4 elemanı vardır. Yanlış arkadaşlar. 4'ten çoktur. Sonsuz küme çünkü. Cevabımız ne olur? Adana. 6. soruya geçelim. Yukarıda Venn şeması ile gösterilen A ve B kümeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? CD alt kümesidir A'nın. C'den D alt kümesidir A'nın. Doğru. C ve D'nin içinde çünkü. B ve C alt kümesidir B'nin. Arkadaşlar B alt kümesidir B'nin ama C değildir. Bu yanlış. Cevabımız C olacak. Diğerlerine de bakalım. AB alt kümesidir A'nın, doğru. AB aynı zamanda alt kümesidir B'nin, o da doğru. B alt kümesidir A'nın, o da doğru. Cevabımız nedir? Ceyhan. 7. soru. Kümesi içinde aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? C elemanıdır A'nın, doğru. Bakın B'nin şunu almış. B'nin etrafına bir daha küme çizerse alt kümesi olur, doğru. B alt kümesidir A'nın, bu kez bunu kastediyor. Bunu almış, B'nin içine atmış. Bu da doğru. Öğrenciler genelde bunlarda çok hata yaparlar. Dikkat edin. Eğer bir kümeli bir ifade var, ona bir daha küme kaplarsa bu alt küme olur. Ama kümeli ifadeyi direkt, kümesiz ifadeyi direkt alırsa elemanı olur. Ama onun etrafına bir küme yaparsa alt kümesi olur. AB alt kümesidir A'nın, doğru. AB elemanıdır A'nın, hayır bak küme şöyle deseydi olurdu. AB elemanıdır A'nın deseydi, yani kümesi gösterseydi olurdu. Bu ne olur? Alt kümesi olur. Bu yanlış. Evet, 8. sorumuz arkadaşlar. K n elemanlı bir kümedir. K kümesinin alt küme sayısı diyelim ki n elemanlıydı. Alt küme sayısı 2 üzeri n. Öz alt küme sayısı neydi arkadaşlar? 2 üzeri n'den 1 kendisini çıkarttığımızda oluyordu. O da neymiş? 127. O zaman 2 tane 2 üzeri n, çünkü tabanı ve üstü aynısı, önündeki sayılar toplanırdı. Eksi 1'i de diğer tarafa attık, 128. Her tarafı 2'ye böldük. 2 üzeri n 64'ten. N kaç olur arkadaşlar? 2'nin 6. kuvveti olur. K kümesinin eleman sayısı Bursa. 9. soruya geçelim. Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde 3 ve 4 bulunur ama 6 bulunmaz? Arkadaşlar bu sorularda püf nokta şu. Bulunurla bulunmaz aynı şey demek. Bulunur dedi ya, siz bulunmaz yapın. 3, 4'ü ve 6'yı çıkartın. Kaç eleman kaldı? 3 tane. 2 üzeri 3 nedir? 8.
8 tane alt kümesi vardır. Niye bulunurla bulunmaz aynı? Diyelim ki şöyle A, B, C ve D olsun. D olsun. 1, 2, 3, 4 tane alt kümesi. 2 üzeri 4 nedir? 16 tane tüm alt kümeleri. Bulunmaz dediğinde diyelim ki D bulunmaz desin. 2 üzeri 3 nedir? 8 tanesinde bulunmazsa 8 tanesinde bulunur. Ne demektir? Eşit sayıda oluyor. Bulunurla bulunmazın kastı yine aynı olur. Biz buradan dolayı bulunur da dese bulunmaz da dese üstünü çizip 2 üzeri 3 8 tane diyoruz. 10. soru. B alt kümesiymiş A'nın, bu B kümesi ise arkadaşlar en içteki B, sonra K'dı. Daha sonra da neymiş? A kümesiymiş. A kümesi. Şimdi bakalım. A, B, C, D, E, F en büyük küme. B, C, D en içteymiş. Şöyle kırmızı rengi alalım. B, C, D burada var zaten. Bunlar çakılı. K'nın içinde K'ya bir değişiklik yapmaz. B, C, D'yi çıkarttım. E, F, A'nın bak E, F, A ya burada olacak ya burada olacak. Bu da durumlarını gösterir arkadaşlar. Nasıl buluruz? Alt küme sayısından 2 üzeri 3 nedir? 8. Şimdi arkadaşlar 8 ama cevabımız 8 değil. Neden? Çünkü altında çizgiler olmadığı için B, C, D'nin tamamı buradadır ya da buradadır diyemiyoruz. Eşit olamaz yani. O yüzden K, A olamayacağı için arkadaşlar K'nın A olamaması ve B olamamasından kaynaklı 8'den de 2'yi çıkartacaksın. Cevabımız ne olacak? 6. Çünkü K ve B'ye ve A'ya eşit olamaz. O yüzden 2 tane elemanı çıkarttık. 11. sorumuz arkadaşlar. Bir kümenin eleman sayısı o kümenin bir elemanı ise bu kümeye gizemli küme denir. Bir kümenin eleman sayısı o kümenin. Şimdi bu 3 elemanlı, 3 de bunun 3 de bunun neydir? Elemanıdır. O zaman 2 elemanlı alt küme sayısı kaç tane gizemli kümedir? Arkadaşlar 2 elemanlı bunun 2 elemanlı alt küme sayısı dediği için şöyle yapacağız. 2 bunun alt elemanı olmalı bir kere. 2 elemanlı alt kümesi dedik ya. 2 bunun elemanı ise çıkartalım. Buraya kaç eleman seçebiliriz? 1, 2, 3, 4. 4'ün birli kombinasyonu o da ne yapar? 4 yapar. Ya 2, 1 olacak, ya 2, 3 olacak, ya 2, 4 olacak ya da 2, 5 olacak. 4 tane durum. Son sorumuz 12. soru. Kümesinin alt kümelerinden kaç tanesi 3 veya 6 bulunur? Şimdi bakın dikkat edin. 3 veya 6 bulunur. Arkadaşlar 3'ün bulunduğu araya veya dediği zaman A birleşim B veya demektir. Burada onları da belirtelim. Bu veya Kesişim ise V demektir. Arkadaşlar mantıkta da gördük biz bunları. Veya V demektir. A birleşim B veya demek. Yani A'nın elemanları artı B'nin elemanı eksi A kesişim B diyeceğiz. Bu mantıkla düşünecek olursak şimdi bize ne demiş? A kümesi kaç tanesinde 3 veya 6 bulunur? Yani 3 veya 6 bulunur. 3'ün bulundukları artı 6'nın bulunduğu, hem 3'ün hem 6'nın bulunduğu arkadaşlar nedir? 3 ve 6'nın OKEK'idir. O da ne yapar? 6 yapar. 6'nın bulunduğunu çıkartacaksınız. Şimdi 3'ün bulunduğu 3 veya 6 bulunur. 3 veya 6 şöyle arkadaşlar. 3 ve 6 bulunuru alacağız. 3'ün bulunduğu alt küme sayısında 3'ün bulunduğu bunu sildiğimizden 1, 2, 3, 4, 5 taneden 32. 6'nın bulunduğu yine 32. Hem 3'ün hem 6'nın bulunduğu ikisini de çizeceğiz bu kez. 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4'ten 16. 32'den 16 çıktı 16. 32 daha ne yaptı? 48. Cevabımız nedir? Adana. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.